Evet arkadaşlar, yukarısı patladı. Bu tepeden indik. Bu tepelerden bir zikzak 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 böyle indik. Sağlam yere indik. Nehir var aşağıda. Nereye indiğimizi bilmiyoruz ama güzel. Nasıl? Mekan güzel. On numara yer. Buralar komple yanacak. Yukarıda. Yalova su tankı, Asmalıdere su tankını görmektesiniz. Boraneli, Tarsus'tan bile gelmiş otuz üç. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz beyler. Hazırlanın. Hemen karşısı ana yol. Burası güzel yer. Böyle yazlık yerler herhalde buraları. Şöyle evler. Bungalov tarzında evler. Evet. Yangında iki yangın birbirine çatıştı. Mecburen biz de aşağı inmeye kaldık. İndik. İki kez ömrümde yangıncıyım. on beş yılda iki kez yangınlar birbirine çatıştı. Bir on beş gün önce, bir de şimdi. Evet. Osmaneli Bilecik yangınından hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ben Ali Gürcü Çil. Değerlendir bu yangını.
Nasıl değerlendireyim abi? Felaket şu an.
Felaket. Şu an yukarısı felaket. Filmden daha kötü artık senaryo, film senaryosu da geçti bu. Filmlerde olurdu böyle yangınlar. Artık onda, onda geçti.
Abi?
Evet. Saat kaç? Saat on sekiz.
Ama o
Evet.
Görmedim, ben görmedim abi.
Bilecik'ten hoşça kalın, sevgiyle kalın.